Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de transferde flaş gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertliler son olarak ezeli rakibi Beşiktaş'ın yakından ilgilendiği Sırp yıldız Dusan Tadic'i kadrosuna katmayı başarmıştı. Kanarya'nın bu transferin ardından ezeli rakibinin uzun süredir gündeminde olan o yıldız içinde devreye girdiği öğrenildi. İşte detaylar. Yönetim bununla da kalmayıp yine Beşiktaş'ın gündeminde olan bir ismi daha listesine eklediği ve harekete geçtiği öğrenildi. O isim Lyanco. Sarı lacivertlilerin, Southampton forması giyen Brezilyalı savunmacı ile anlaşmaya çok yakın olduğu öğrenildi. Son detayların görüşülmesinin ardından resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Lyanco, bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında Victoria, Brezilya'da dünyaya gelmiştir. yüz seksen yedi santimetre boyundaki Lyanco, stoper olarak görev yapmaktadır. Brezilya U yirmi üç milli takımında on kez forma giymiştir. Southampton forması giyen Lyanco, Botafogo U on yedi'de futbola başlamıştır. Sao Paulo, Torino, Bologna ve Southampton gibi ekiplerde forma giymiştir. yüz otuz sekiz maça çıkan Lyanco, dört gol iki asist üretmiştir. Lyanco'nun İngiliz ekibiyle otuz Haziran iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Lyanco'nun güncel piyasa değeri üç nokta beş milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.